İnsanların hedeflerine ulaştığını görmek, bizleri de hedeflerimize ulaşmamız konusunda cesaretlendirir. Hedefimiz ne olursa olsun, başarı hikayelerini görmek bizleri mutlu eder. Dayana Camacho Carrillo ismindeki kız da hepimize ilham olacak. Gelin onun bu azim dolu serüvenine hep birlikte bakalım. Meksika'nın Sinaloa kentinde yaşayan Dayana, hayatının büyük bir kısmını obeziteyle mücadele ederek geçirdi. 6 yaşından beri sağlıksız besleniyordu. Neredeyse 195 kiloya yaklaşan genç kız tüm arkadaşları tarafından alay edilmeye başlandı. Bu davranışlar her ne kadar doğru değilse de Dayana'nın bu artan kilolarına dur demesi gerekiyordu. Her geçen gün artan kilolar sağlığını çok kötü etkiliyordu. Yaşı genç olmasına rağmen bazı hareketleri yapmakta büyük güçlük çekiyordu. Annesi Ramona Carrillo kilo vermeye yardımcı olmasına rağmen onu ikna edemedi. Dayana 14 yaşına geldiğinde ise kiloların çok fazla iyi olmadığının farkına vardı ve hayatını değiştirmeye karar verdi. Dayana'nın tek isteği her türlü kıyafet ve ayakkabıyı giymekti. Genç kız gastrik bypass operasyonu geçirdi ve hızla kilo vermeye başladı. Yediklerine dikkat etmeye ve spor yapmaya başladı. Günümüzde Dayana tamamen farklı birisi olarak görünüyor. Üstelik sağlığı da gayet yerinde. Dayana'nın inanılmaz serüvenini duyan herkes çok etkileniyor. Birkaç kilo vermek bile bu kadar zorken o azmi sayesinde 105 kilo vermiş. Şimdi ise tarihin en şişman kadınlarından biri olarak gösterilen Mayra Rosales'in yıllar içinde inanılmaz değişimine şahit olacaksınız. ABD'nin Teksas eyaletinde yaşayan Mayra Rosales adlı kadın, 2009 yılında dünyanın en kilolu kadını unvanını taşıyordu. Tam olarak 467 kilo olan kadın gündelik işlerini karşılayamıyor, hatta yatağından bile kalkamıyordu. Bu zor günlerinde yanındaysa kocası vardı. Onun her ihtiyacını karşılıyor ve hiç gocunmadan ona yardımcı olmaya çalışıyordu. Sağlıksız durumuna rağmen birini öldürmekle suçlanan Maria, gerçek anlamda hem fiziksel hem de ruhsal sıkıntılar çekmeye başladı. Bu yaşanan trajedilerin ardından ağrıları da iyice artan Maria, ameliyat olup yardım almak için birçok yere başvurdu. Hastaneye yattıktan sonra ameliyata alınan Maria, sonrasında 4 ameliyat daha oldu. Yıllar süren bu tedaviden sonra Maria hiç değilse kendi kendine hareket edebilmeye başlamıştı. Toplamda 11 ameliyat geçirdikten sonra Maria vücudunun %80'ini kaybetmiş oldu ve toplamda 362 kilo verdi. Maria'nın inanılmaz değişimi onu 90 kiloya kadar düşürdü. Kolunu bile kaldıramayan Maria'nın hem yaşadığı talihsiz olaylar hem de içinde tuttuğu azmi ona özgüvenini de geri getirdi. Şu an 39 yaşında ve Maria'nın yapamadığı hiçbir şey yok. Normal bir sağlıklı kadın olarak hayatına devam ediyor. Araba kullanıyor, geziyor, spor yapıyor.
Başarı hikayesini birçok kişiye anlatabilmek için televizyon programlarına katılıyor ve obeziteyle savaşmak için birçok kampanyada yer alıyor. Hayat hikayesiyle birçok kişiye ilham kaynağı olmaya başaran Maria, Facebook üzerinden de fenomen haline geldi. Binlerce kişinin takip ettiği sayfa üzerinden öneriler paylaşan kadın, sağlıklı yaşam için mücadele edenlere yardımcı olmak istediğini söyledi.